Herkese merhaba. Bir paket açılışım daha var. Yine beraber açmak istedim sizlerle. Yine Temu'dan bir paket ve yine pastacılıkla ilgili bir takım malzemeler var. Ee, gıda ürünü tabii ki de almıyorum. Sadece gıdaya uyumlu e, bazı ürünler alıyorum. Çünkü Türkiye'de yok ve e, Temu'da çok çeşit var. Uygun fiyatlı, hani çok uygun fiyatlı diyemeyeceğim vergilerden sonra. Fakat çeşit olması ve Türkiye'de olmayan şeylerin olması bir artı. O yüzden mutlaka göz atın. Özellikle böyle minik, böyle spesifik bir konu için ufak aletlere, edevatlara ihtiyacınız varsa mutlaka ihtiyacınızı karşılayacak ürünleri bulacaksınızdır diye düşünüyorum. Ben Temu'yu çok seviyorum. Hem iade kolaylığı, hem e, o çok güzel şeyler gelmiş. Hem iade kolaylığı, hem ürünler artık çok hızlı geliyor. Bunu ben on gün oldu sipariş vereli. on günde kapıma geldi. Ta Çin'den bahsediyoruz. Ee, bu anlamda bence çok çok hızlı. Hmm, Temu'nun Türkiye'de depo açmaya çalıştığını vesaire duydum. Ee, öyle bir şey olduğunda hem vergi olayı e, ya azalacak ya hani hiç olmayacak ama olmayacak diye bir durum olmasa gerek. Çünkü e, Türkiye'deki depoya sokmak için de belli bir gümrük vergisi ödeyecekler. O gümrük vergisini de bir kısmını bize yansıtacaklardır diye düşünüyorum. Onun haricinde <clears throat> Temu tabii Türkiye'de çok e, popüler olduğu için böyle bir çözüme gitmişler. E, onun dışında hız olarak çok hızlı olacaktır ama eskisine nazaran. Ve orada gümrükten geçirdikten sonra depoya alıyorlar. O yüzden gümrük süresinde beklemeyeceğiz. İnşallah bunun haberini bekliyorum. E, evet, şimdi ilk önce şöyle paketleri çıkarayım. Ay, bunu göstermek istedim. Evet, çok tatlı şeyler gelmiş. Çok tatlı şeyler gelmiş. Yaşasın. Evet. Poşetimizi hop attık çöpe. Şimdi ilk olarak what is this? Hemen açalım. Ah, çok keyifli ya. Temu'da bir şeyler araştırmak bile çok keyifli. Ha, yıldız kalıplarım. Bunlarla, bununla daha doğrusu e, yıldızlar yapıp pastaların etrafını süsleyeceğim ya da pastaların üzerine böyle e, batırabilirim. Ama şekilleri çok güzelmiş. Çok beğendim. Koyduk. Bu ne? Ay, bu kadarcık şeye ben kaç para verdim ya? En az elli lira vermişimdir diye düşünüyorum. Vergisiyle birlikte. Ama yok işte, Türkiye'de yok. Bulmadım yani. Bu ne biliyor musunuz? Hadi tahmin edin bakalım. Çok merak ediyorum. Şimdi videoyu durdurun. Aşağıya tahminlerinizi yazın lütfen. Kimsenin tahmin edemeyeceğine eminim. Tahmin eden olursa istediği ne varsa bunların içinden göndereceğim. Ee, Bilin bakalım bu ne? Bunu videonun sonunda söyleyeceğim. Şuraya koyuyorum. Size kopya olsun diye de şöyle koyuyorum. Tahmin edin bakalım ne? Ben bunu Türkiye'de bulamadım dediğim gibi. Ee, yine pasta süslemeyle ilgili bir şey. Geçiyorum. Şunu çöp. Bu arada bugün evi temizliğe geldiler. Sağ olsunlar. Ee, iki tane abla, kardeş ya da ee, evim tertemiz, o yüzden çok mutluyum. Geldim buna. <clears throat> Hop. Aa, ne kadar şahane. Bir gül kalıbı bu. Ama güzelmiş. Hmm, bir gül kalıbı. Biraz büyükçe mi? Yok. Güzel ama güzel, beğendim. Çok güzel. Hatta bu da gül olması lazım. Bakın. Birini orta boy, birini küçük boy diye aldım sanırım. Evet. Evet. Evet, bakalım. Bir de Temu'da şöyle bir şey var. Aa, evet, bu da gül kalıbı ve bu biraz daha farklı. Çok hoş. Bakın. Daha üç boyutlu, daha nasıl kalınlıkları eh aynı sayılır. Ama daha büyük bu bence. Ya da aynı mı ya? Bilmiyorum. Bence daha büyük. Ve daha böyle şeyle üç boyutlu gibi. Çok güzelmiş bu da, çok beğendim. E, Temu'da şöyle bir şey var. E, aynı üründen örneğin bu. Yüzlerce satıcı da var. E, ve e, şu güzelliği var. Çok fazla aşırı yorum var. Fotoğraflı yorumlar çok fazla var. Genellikle puanlar çok iyi. Yani dört buçuğun altında hiç görmedim ben puan alan bir ürün. Ama şu güzelliği var. E, puanlar biraz şişiriliyor gibi geliyor bana artık. Hani satıcılara izin mi veriliyor bilmiyorum. Hani kendi yorumlarını mı yapıyorlar ama şu güzelliği var. E, bayağı gerçekten satın alanların fotoğraflarını falan görebiliyorsunuz. Yani fotoğraf derken ürün fotoğraflarını koymuşlar. Onları görebiliyorsunuz. O yüzden en azından üç aşağı beş yukarı bir fikir sahibi oluyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. E, işte atıyorum yüz satıcı varsa bunu elli liraya satan da var. E, yani çok da uçmayayım ama yüz elli liraya satan da var. Yani üç katı fiyata da satan var. elli liraya satan da var. Şimdi onların ikisinin arasında kalite farkı gerçekten olabilir. Ya da e, sırf çok yorumu var ya da çok satın almış diye fiyatını şişirmiş de olabilir. Ben genellikle fiyatı şişirenlere tamah etmiyorum. Yani hiçbir şekilde şey vermiyorum, taviz vermiyorum. Yani onlardan almıyorum, öyle söyleyeyim. Ee, ucuzdan alıyorum. Ya da hani çok ucuzun yorumları kötüyse filan belki orta fiyatlı ama çok yorumları kötü olmadığı sürece e, ürünler birebir aynı geliyor. Yani ben, benim bu herhalde yirminci falan Temu alışverişimdir. Belki daha bile fazla olmuş olabilir. otuz bile olmuş olabilir. Ee, en ucuzunu da aldım, en pahalısını da aldım. Her şeyi denedim. Hepsi standart aynı geliyor. Çünkü Çin'de belli bir yerde üretiyorlar ya da belli bir yerde olmasa da hepsi aynı şeyi üretiyor. Yani malzemeleri aynı, ürettirdikleri bantlar ya da neyse işte insanlar aynı. Dolayısıyla üç aşağı beş yukarı aynı ürün çıkıyor. Fakat bir dikkat etmeniz gereken noktayı söyleyeceğim. Bir ürün daha açayım. Ondan sonra unutmayayım, aklıma yazdım. <clears throat> Evet, o çok önemli bir kriter. Hmm, bu ne biliyor musunuz bunu? Bunu söyleyeceğim. Şu bunun kadar alengirli bir şey değil. Bunlarla böyle bayrak falan kesiyorsunuz. Böyle üçgen. Böyle bayraklar yapıyorsunuz şeye, hmm, doğum günü pastasına. Hatta üzerine harfler de basabilirsiniz. Öyle bir baskı şeyim yok ama alacağım. Böyle üç boyutlu çok güzel üçgenler. Ondan sonra bu bunu açmayayım. Bu Happy Birthday şey işte e, yazısı yapışkanla işte şey pastanın üzerine oturtuyorsunuz. Böyle bir şey. Burada ben play bastım mı bakayım. Basmışım. <coughs> Ondan sonracığıma bu neymiş bakalım. Oo, çok tatlı. Evet, bu da aşırı güzel. Bu da bir konsept. Şimdi şöyle bir kenara alayım şunu. Bu bir konsept e, pasta. Şeyleri. Bunlar astronotu. E, bu füzesi, roketi neyse işte. Bu gezegeni. Ay çok güzel. Bu da diğer bir gezegeni. Aa, aşırı güzel. Bu da üçüncü gezegeni. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bunlar da yıldızları. Ay çıkaramadım. Bunlar da yıldızları. Bu bir konsept. Böyle şey, astronot konsepti. Çok güzel. Çok beğendim. Şunu şöyle uçuralım. Ondan sonra geldim diğer konseptime. Bu uzay konsepti. Şöyle koydum. Geldim diğer konseptimin güzelliğine bakar mısınız? Ay bunları ay bunları kıyamam ben vermeye, kıyamam yani. Çok güzel. Hocam ben bunu çok uygun fiyata aldım. Nasıl olabilir? Aa, ben bunları aşırı uygun aldım. Ay düşmüş, bir şeyler olmuş. E, bunun yapışkanı nerede? Nereden çıktı o? Anlamadım ki, poşetinden direkt çıktı ama bunun yapışkanı yok. Bunu nasıl takacağım buraya? Şöyle normalde buraya böyle yapıştırmalık bir bir apa bir şey ver, vermeleri gerekiyordu. Böyle bir şey olsun, ben bunu yapıştıracak bir yol bulurum.
Bu da mı acaba? Burada bir tane var. Burada ağaçları var. Burada balon gibi şeyleri var. Burada işte pili var. Burada Happy Birthday. Bu kadar. Evet, bu da çöp. Bu da bir konsept. Evet, geldim buna. Bu da ne? Çok güzel bir şey. Açayım mı? Açayım. Bu da yine pastanın tabii ki de üzerine <clears throat> çikolatayla e, desen çıkarmak için bir e, bir zımbırtı. Bunun üzerine çikolatayı böyle ince bir tabaka halinde sürüyorsunuz. Fıtı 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 böyle. Aralara giriyor falan falan, böyle buralara buralara giriyor. İyice böyle bunu sıvıyorsunuz. Ondan sonra bunu alıyorsunuz pastanın etrafına böyle koyduğunuzda, tabii inşallah olacak. Bilmiyorum, henüz denemedim. Gül deseni çıkıyor diye düşünüyorum. Bence çok güzel. Çok beğendim. Okey. Paketim bu kadardı. Ha, ne bahsedecektim, doğru, onu bahsedeyim. Sonra bunu söyleyeceğim. Bu arada da siz umarım videoyu durdurup aşağıya yorum olarak bırakmışsınızdır. Ee, Temu'da dikkat etmeniz gereken en önemli ikinci şey e, boyutlar. O kadar fark ediyor ki ve o kadar önemli ki boyutlarına çok dikkat edin. Bazı yerlerde boyutlar yazmıyor bazı ürünlerde. E, ve çok büyük büyük fotoğraflar çekiyorlar. E, zannediyorsunuz ki böyle e, ne bileyim şey kadar, A üç kadar filan böyle boyutlar gözüküyor. Bir geliyor şu kadarcık. E, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer boyut yazmıyorsa ki yüzde yüzde yetmiş yazıyor. Ama yazmıyorsa, orada bir hani kandırma gibi bir durum söz konusuysa ki olmaz ama hani belki yazmayı atlamışlardır ama biraz fotoğraflar kandırmaya yönelik açıkçası. E, o zaman gidiyorsunuz hemen yorumlarına bakıyorsunuz, fotoğrafları buluyorsunuz. Fotoğrafları da zaten insanlar sağ olsunlar çok çok şey yardımsever bir şekilde metrenin yanına koyup fotoğrafını çeken, elinin üzerinde fotoğrafını çeken mutlaka size orada bir e, tüyo veriyor. E, o fotoğraflar çok önemli. Eğer bir üründe ölçü yazmıyorsa, fotoğrafta yoksa o ürünü kesinlikle almıyorsunuz. Size tavsiyem. Çünkü çok başka bir şey gelebilir. Yani e, atıyorum, yani ben şu işte atıyorum yıldızları aldım. Bu yıldızları alırken ölçüsüne baktım. Yıldızların boyutlarını gördüm. Bunu alırsınız bu şekilde. Bir gelir size şu kadar bir kalıp. Şu kadarcık bir şey gelir. Yani hiçbir şey de yapamazsınız. Ha, iade ediyor musunuz? Ediyorsunuz ama niye uğraşasınız? Neden e, o parayı veresiniz? Tekrar geri bekleyesiniz? Ya da neden o kargo süresini bekleyesiniz? Gerek yok.
Dolayısıyla bunlara dikkat edin. Özellikle ölçüler çok önemli. Fiyatlara çok dikkat edin. Çok fazla araştırın. Bir ürün beğendiniz, buldunuz diyelim. Atıyorum mesela bunları ben çok beğendim. Sepetime ekledim. Sonra biraz araştırınca bir baktım zaten sayfayı aşağı böyle e, ya daha doğrusu yukarı doğru kaydırınca aşağıda sayfanın aşağısında zaten benzer ürünleri gösteriyor. Bir baktım aa, aynı ürün işte iki yüz liraya da var. Aa, bir baktım biraz daha indim yüz elli liraya. Biraz daha araştırdım yüz liraya da buldum falan. Bunu şimdi ne kadar olduğunu hatırlamıyorum ama böyle yani biraz araştırırsanız dediğim çok daha uygun fiyatlı versiyonlarını da bulabiliyorsunuz. Farklı versiyonlarını da bulabiliyorsunuz. Bir ürünü çok beğendiyseniz ve eminseniz güzel olduğundan size tavsiyem eğer kullanacaksınız ve benim gibi satış yapacaksanız iki tane falan ya da üç tane almanız. Yani ben öyle yapıyorum. Şimdi çok pişmanım. Mesela bir önceki iki tane aldım. Keşke diyorum dört tane falan alsaymışım. O geyikli olan izlediyseniz eğer. Çok beğendim. Fiyatı çok uygundu. Fakat bitmiş. Out of stock ve hiçbir benzeri yok. Benzeri değil yani yakını bile yok. Herhangi bir satıcıda. Tek bir satıcıda varmış. E, Maalesef olsun. İki taneyi aldım çok şükür onu diyeyim. E, Dolayısıyla eğer böyle uygun fiyatlı ve hani güzel olduğunu düşünüyorsanız bence iki tane üç tane alabilirsiniz. Hem e, gerçi gümrük her bir ürüne tek tek yansıtılıyor. Bir de Temu'da şöyle bir şey var biliyorsunuzdur. E, maksimum bin dört yüz lira sipariş verebiliyorsunuz. Küsuratı tam yanlış olabilir. bin dört yüz elli ya da bin dört yüz yirmi olabilir. E, minimumda da beş yüz altmış mıydı? Öyle bir şeydi. Bu arada minimum e, tutarı daha da yüksekti. Onu düşürmüşler. Ben şaşırdım bayağı. İyi olmuş. Çok iyi olmuş. E, hani az az da sipariş geçebilirsiniz. Çünkü kargo ücreti yok biliyorsunuz. Ve ürün başına yüzde otuz küsürlük bir vergi geliyor. Yani bir ürünü yüz liraya beğendiyseniz o ürünü yüz lira diye incelemeyin. O ürünü hani kabataslak yüz kırk gibi inceleyin gibi söylemek istedim. yüz kırk lira bir ürün incelediğinizi hesaba katın. Çünkü bin dört yüz liralık işte bir sepet oluşturduğunuzda bin beş yüz liralık o iki bin iki yüz iki bin dört yüz lira gibi bir şeye geliyor size finalde. Öyle bir bakiye çıkarıyor size ve onu kartınızla ödüyorsunuz. Ödeme çok pratik zaten. Sadece ödemede mutlaka mutlaka dijital sanal kartınızı yani kullanın, kredi kartınızı. Esas kartınızı kullanmayın. Çünkü hiçbir şekilde kod sormuyor. Yani direkt ödemeyi alıyor ve direkt olarak siparişi oluşturuyor. Ha, iptal edebiliyor musunuz? Ediyorsunuz. Bunu da yaptım. İptal ettim. Param da iade oldu. Direkt iptal. Hani bir, bir saat içinde mi ne sanırım iptal edebiliyorsunuz. Sipariş yani hiç geçmemiş gibi oluyor ama <clears throat> yine de e, kod istemediği ve direkt e, sipariş oluşturduğu için aynı Hepsiburada ve Trendyol'da da e, Öyle. Yani onların da daimi müşterisiyseniz onlar da kod istemiyorlar ve direkt sipariş oluşturuyorlar. Aslında pratik bir şey ama hani Hepsiburada, Trendyol'a biraz daha güveniyorum sonuçta ama Temu'ya o kadar güvenemeyiz bence. Bu arada onlarda da sanal kart kullanıyorum. E, çünkü başıma bir dolandırıcılık da geldi. Onu ayrı bir videoda anlatırım burada. Evet ya, onu anlatayım size, bir dolandırıcılık geldi başıma. elli bin liram gidiyordu. Neyse çok şükür kurtardık da. Yine de herkese ders olsun tabii, onu da anlatırım bir ara. Ee, sanal kart kullanmama rağmen bu arada dolandırıldım. Ee, ama benim gibi olmayın tabii ki siz. Dikkat edin. Ee, ve e, dediğim gibi e, mutlaka sanal kartınızla alışveriş yapın. E, limitinizi de ona göre ayarlayın. Hani bence sürekli sıfırlayın ya da çok minik bir miktar tutun. E, sürekli arttırabilirsiniz sonuçta limitinizi her zaman yirmi dört saat arttırabilirsiniz. E, o nedenle sanal kartı da ihmal etmeyin. Ölçülere bakmayı ihmal etmeyin. Bir de bir ürün beğendiyseniz direkt şak diye satın, satın, satın sakın almayın. Konuşamadım. Ee, onun yerine bir sürü satıcı var. Onları mutlaka tek tek gezin, bakın yorumlarına. Yani benim bir set ürünü almam, yani karar verme süresi, sürem çok daha kısa oluyor ama e, araştırmam vesaire, bir de minimum, pardon maksimum bin dört yüz küsüre sığdırmak falan, onlar da dert gerçekten. Tek seferde bin dört yüz küsür verebilmek de hani bir ürün bin beş yüz olduğunu, ay şimdi hangisinden vazgeçsem falan diye düşünüyorsunuz. E, dolayısıyla yani bir on gün, iki hafta diyeyim, iki haftamı alıyor. Full böyle hani sürekli ona bakıyorum pıt pıt pıt, yani sürekli derken tabii işim gücüm var da işim gücümün arasında sürekli ona incelemek zorunda kalıyorum. Dolayısıyla e, satıcıyı iyi bulun. E, yorumları mutlaka okuyun. E, ölçü belirtilmediyse e, fotoğraflara mutlaka bakın. Ölçü varsa da fotoğraflara bakın bu arada. Fotoğraflara mutlaka bakın. Ama hani hiç fotoğraf olmayan bir üründe mutlaka ölçü belirtiliyor olması gerekiyor. Zaten fotoğraf şeyde, ürün resimlerinde böyle kaydırdığınızda ölçülü genellikle dediğim yüzde yetmiş üründe oluyor ölçü bilgisi. Olmadığında da fotoğraflara bakıyorsunuz e, ve sanal kartınızla mutlaka alışveriş yapıyorsunuz. E, dediğim gibi her şeyi buluyorsunuz. E, yani daha uygun değil. Eskiden ilk çıktığında zamanlarda da almıştım iki üç sefer. Çok çok uygundu yani. Türkiye'den bir şey almanın yarı fiyatına falan geliyordu her şey. Maalesef e, şu anda e, gümrük vergileri de devletimiz sağ olsun. E, gümrük vergileri nedeniyle <laughs> birazcık canımız sıkılıyor e, diyelim. Evet, inşallah size yaptığım pastaları ve bunlarla süslediğim pastaları da e, göstermek nasip olur diyeyim. Çünkü e, umarım en kısa zamanda yapacağım. Ama şimdi önündeki proje e, Öğretmenler Günü için bir e, kurabiye kutusu hazırlamak. Yeni, yani önündeki projem bu. Biraz geç kaldım biliyorum ama eğer bu sene yetiştiremezsem seneye olacak.
<clears throat> Dolayısıyla böyle bir şeyim var aklımda. Böyle bir fikrim var Öğretmenler Günü ile ilgili. O yüzden şu anda pasta yapımına kısa bir ara verdim diyebilirim. Ama en kısa zamanda tekrar geri döneceğim ve sizlerle yaptığım pastaları paylaşacağım inşallah diye umuyorum. Evet, kutu açılışı ve Temu ile ilgili aklımdakiler böyleydi. Dediğim gibi, aa bunu söylemedim. <laughs> Bu arkadaşlar, bu bir araba hmm, kalıbı. E, bu kalıpla işte şeker hamuruna bunu basıyorsunuz. Arabanızın üst kısmını çıkarıyorsunuz. Bu da arabanın tekerleği ve arabanın tekerleğinin içindeki siyah kısmı çıkarmak için. Çok basic bir araba şeyi, kalıbı. Çok da güzel. İnşallah kullanabilirim diye ümit ediyorum. Evet, benim anlatacaklarım, aktaracaklarım bu kadardı. Temu ile ilgili dediğim gibi herhangi bir sorunuz olursa ben gerçekten çok sık alışveriş yapıyorum ve çok alışveriş yaptım şimdiye kadar. Ee, yani bilebildiğim sorularınızı yanıtlamaya çalışırım. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer e, farklı konseptlerde çekim yapmamı istiyorsanız da yine yorumlara yazabilirsiniz. Ama benim odağım pastacılık olduğu için benim alışverişim genellikle bu anlamda oluyor. Ya mutfak gereçleridir ya pastacılık gereçleridir. E, zaten ilgi alanım da bu yönde. E, kıyafetim için kusura bakmayın. E, temizlik olduğu için e, sonrasında bu şekilde sizinle video çekebildim. E, umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. İsterseniz Luna ile veda edelim. Luna! Bir önceki videoda da Luna vardı. Kapanışı yine onunla yapalım bence. En tatlısı o. Bugün oğlum okulda olduğu için oğlum yok ama Luna ile veda edebiliriz. Luna! Gel kızım. Gel aşkım. Luna. Luna'm gel. <clears throat> Ben alıp geleyim. <laughs> Luna. Heh, gel bebeğim. Gel aşkım sen. Neredesin ya? Sana sesleniyorum. Gel. <coughs> Ay. Bak burada kim varmış? Hop. Oh, yerim seni ben. Nunişko. İçeride uyuyor muydun yoksa? Sen iyice yaşlandın, iyice uykuya kendini şey yaptın ha? Ha bebeğim, o kurban olayım anneciğim. Oh, yerim onu, yerim onu. Bak neler aldı anneciğin. Ama maalesef senin için değil. Maalesef senin için değil Lunacığım.
Luna, kameraya bay bay demek ister misin? Biz kapatalım istersen, olur mu? Oh, yerim seni, yerim seni tatlı Luna. Bak. Bak orada kimler var. Bak. Bak bak bak. Evet şurada şurada bak şu. Şu şu. Şu Luna. Şu. Heh. Şu bak. Öpebilirsin. Bir öpücük ver anne. Luniş. Anneye bir öpücük ver. Ay anne. Hmm, anne bir öpücük ver. Teşekkür ederim. Bebeğim benim bebeğim. Hadi bakalım. O zaman tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oh, kuzum benim. Hangisi sana benziyor? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Sence hangisi sana benziyor? Birini seç. Bu mu sana benziyor? Allah Allah. Kendini file benzetti. Üstünde de civcivi var. Allah'ım çok tatlı. Oh, aşkım benim. Hadi bakalım bebeğim gel. Hoppa.